Merhaba arkadaşlar, bugün kahvaltılık peynirli pankek tarifi vereceğim. Gerekli malzemeler: bir adet yumurta, bir su bardağı süt, yüz elli gram beyaz peynir, bir tutam maydanoz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, on yemek kaşığı un. Yumurtayı ve sütü çırpma kabına alıyorum. Biraz çırpıyorum. Üzerine peynirini ekliyorum. Maydanozu, tuzu ve biberi, kabartma tozu. Peynirleri biraz eziyorum. Son olarak ununu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Pankeki pişirmeye geçiyorum. Yaklaşık iki kaşık kadar yağ ilave ediyorum tavanın dibine. Yağı biraz ısıtıyorum. Tavanın içerisine bir kaşık pankek hamuru döküyorum. Üzerinden biraz bastırarak düzeltiyorum. Kızaran pankeklerin diğer tarafını çeviriyorum. Tersini çevirdikten sonra üzerinden biraz daha yağ ilave ediyorum. Pişen pankekleri servis tabağına alıyorum. Sahurda, kahvaltılarda çok kolay hazırlanan peynirli pankek servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.